Bak gördün mü? 2 gün benden ayrı kaldın, demir eksikliği oldu.
Dalga geçmesene ya.
Geçmiyorum. Sadece... Ya görmüyor musun? Sana iyi gelmiyor evinden uzak kalmak. Sen niye kendi kurulu düzenini bozuyorsun ki? Çiçiden, sakızdan, Mösyö Tospa'dan uzak kalıyorsun. Kendi odandan, yatağından oluyorsun. Bunun sana iyi geleceğine inanıyor musun gerçekten?
Ben bu saydıklarından değil, senden uzak durmaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Çünkü beni hiç yalnız bırakmıyorsun.
Selin, benden uzak kalınca neyi çözeceğiz? Bana söyler misin?
Aç aç. Benim yanımda gerilmene gerek yok. Hastanedeyken de aradı zaten. Yani belli ki önemli bir şey olmuş.
Efendim Eylül? Neden böyle oldu? Anladım. Ne?
Demir, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Alabileceğimiz en büyük işi kaybettik.
Bir de müşterisinin kızına taciz eden bir adam olarak mı görülüyorum şimdi? Ben de itibarımı lekeledikleri için dava açıyorum o zaman Yıldırım Bey'e. Hem de bugün, hemen.
Demir. Yapma sakın. Daha da büyür bu mesele. Öğrenmeyen kaldıysa onlar da öğrenir. Demir, bir an önce ofise gelir misin lütfen? Sen olmadan hiçbir karar alamıyoruz burada.
Tamam. Tamam, geliyorum birazdan. Nasıl insanlarsınız siz ya? Nasıl insanlarsınız? Sen niye hazırlandın şimdi? Ofise gelmeyecektin bugün. Yat dinlen işte evde Selin.
Burada kalmayacağımı biliyorsun. Hasta olmadığımı da biliyorsun zaten. Önce şirkete, oradan Ayda'ya giderim.
Selin, buna daha ne kadar devam edeceksin?
Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bilmiyorum.
Dün gece mi kötü hissettin kendini? Bana yakın olduğun için mi?
Hataydı. Yapmamam gerekiyordu. Ama ben senin yanında bütün kontrolümü kaybediyorum Demir.
Hataydı. Sen şimdi beni öptüğün için pişman oldun. Öyle mi?
Ben senden uzak durmak zorundayım Demir. Bunun nesini anlamıyorsun?
Ya Selin, ne istiyorsun benden? Ha? Özür diledim. Tamam mı? Elimden gelse zamanı geri alıp her şeyi daha farklı yapardım belki. Ama yapamıyorum. Geçmiş bitmiş bir şey çünkü. Değiştiremiyorum. Ya ne istiyorsun benden? Ne yapmamı istiyorsun?
Benden bir süreliğine uzak durmanı istiyorum. Ya bunun nesini anlamıyorsun? Bana iyi gelmiyorsun Demir.
Sana iyi gelmiyorum. Ben hiçbir şeye iyi gelmiyorum. Ben kimseye iyi gelmiyorum zaten. Hiçbir şeye iyi gelmiyorum. Elimi attığım hiçbir şeye iyi gelmedim ben. Ya ne istiyorsunuz benden? Ha? Hepiniz, bütün dünya. Ya herkes ne istiyorsunuz? Ne yapmamı istiyorsunuz? Selin söyle.
Sana inanmak istiyorum Demir. Sana güvenmek istiyorum ama benim kalbimi kırdın. O kadar kolay atlatamıyorum işte.
Ben hiçbir şeye iyi gelmiyorum. Ben kimseye iyi gelmiyorum zaten. Elimi attığım hiçbir şeye iyi gelmedim ben.
Ya ne istiyorsunuz benden? Ha? Hepiniz, bütün dünya. Ya herkes ne istiyorsunuz? Ne yapmamı istiyorsunuz? Selin söyle.
Efendim?
Selin. Demir'e ulaşamıyorum. Çok acil ofise gelmesi lazım. Kaç saat önce konuştuk, tamam dedi ama gelmiyor.
En son evdeydi ama bilmiyorum şu an nerede olduğunu.
Bak, eğer Demir sana şu anda fazla aşırı tepkiler veriyorsa bil ki çok gergin olduğu için. İşler yolunda değil. Daha çalışanlara açıklamadık ama gerçekten çok kötü şeyler oldu. Sana söylememiştir muhtemelen Demir. Türkan Hanım bugün işleri çekti bizden. Yıldırım Bey hem Artemim hem de Demir hakkında bütün sektörü zehirliyor.
Bunlar ne zaman oldu?
Bir süredir devam ediyor ama bugün patladı. Demir'e de telefonda söylemek zorunda kaldım. Hiç hak etmediği şeyler yaşıyor şu an. Başkalarının hatalarının faturası ona kesiliyor. Gerilirse sen üzerine alınma, tamam? Ve eğer konuşursan, görürsen lütfen şirkete gelmesini söyle.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.